Alçak!
Üzülme kızım. Anneni kurtarmak için ne lazımsa yapacağım. Derhal operatör Cihat Bey'le temasa geçeceğim. O olmazsa Şeref Tamer'le. Her ikisi de bu konuda ihtisas sahibidirler.
Artık benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Önce Allah'a, sonra size güveniyorum efendim.
Benim de çok güvendiğim bir insan vardı. Eşsizdi. Tılsımlı gibiydi elleri. En ümitsiz ameliyatlarda dahi mucizeler yaratırdı.
Kim?
Ne yazık ki mesleğini terk etti. Şu anda nerede olduğunu dahi bilmiyorum. En büyük şanssızlığımız bu Ayşe.
Adını söyleyin bana. Belki bulabilirim onu, belki razı ederim ameliyata. Yalvarırım, diz çökerim önünde, ayaklarını öperim. Ne olur adını söyleyin bana.
Operatör Doktor Turgut Giray.
Turgut Güray mı? Aman Allah'ım!
Ne o? Tanıyor musun yoksa?
Nasıl tanımam? Babam, babam o benim!
Risto! Bu şişelerin dibi delik galiba, hemen bitiyor. Bir tane daha yolla bakalım. Dikkat et, sağlam olsun. Yoksa fena bozulurum ha.
İç bakalım daha ne kadar içeceksin? Kaybettiklerini bu şarap şişeleri geri getirebilir mi?
Hiçbir şeyin geri gelmesini istemiyorum ben. Senin bile. Neden rahat bırakmıyorsun beni? Ne istiyorsun?
Bir kadının hayatını kurtarmanı, ümitsiz bir hasta, beyninde bir ur var. Onu ameliyat etmeni istiyorum.
Saçmalama. Doktorluğu bırakalı yıllar oldu. Neşter yerine kadeh kullanıyorum artık.
Baba, bırak içkiyi. Yalvarırım bana bu iyiliği yap, İstersen önünde diz çökeyim, ayaklarını öpeyim baba!
Ne yaparsan yap boşuna. Boşuna yalvarma. Benden geçti.
Hayır baba! Nasıl bir doktor olduğunu, ellerinin ne kadar mahir olduğunu öğrendim. Kurtardığın yüzlerce insandan bahsedeceğim sana. Yarattığım mucizeleri hatırlatacağım, dinle beni! bin dokuz yüz altmış üç senesinde hiçbir operatörün cesaret edemediği, en ufak bir ümit görmediği bir kadını sen ameliyat etmişsin, sen kurtarmışsın. Altı sene evvel bir çocuğu, gene aynı sene yaşama ümidi dahi kalmayan bir başka hastayı kurtaran gene sensin!
Eskiden de onlar, çok eskiden. Hepsi geride kaldı.
İstersen gene de yapabilirsin, biraz gayret et. O kadını senin ameliyat etmeni istiyorum baba.
Gülünç olma. Çocuk oyuncağı değil bu. Bahsettiğin hastaya tarafımdan özür dile. Ameliyat yapmayalı yıllar oldu. Ellerim bütün maharetini kaybetti. Şu halime bak. Ellerime bak. Bu ellerle nasıl neşter tutabilirim? İnanıyor musun böyle bir şeye sen? Söyle, söyle! Bu ellerle bir hastanın hayatını kurtarabilir miyim? İnanıyor musun? Söyle!
Hayır!
Hiçbir şey beklemiyorum senden. Çünkü pısırık korkak bir insansın sen. Suçunu şarap şişelerinin ardına saklamaya çalışan korkak bir adamsın. Zayıf zavallı bir mahluksun. Bütün kalbimle nefret ediyorum senden. Senin gibi bir adamın kızı olduğum için kendimden bile nefret ediyorum, anlıyor musun? Nefret ediyorum, nefret ediyorum! Bir şeyi söylemeyi unuttum. Hayatını kurtarmanı istediğim kadın annemdi. Yani senin ikinci defa ölüme mahkum ettiğin kadın annemdi.
Demek nihayet karar verdin.
Evet, hemen kontratı yapalım. Parayı peşin istiyorum.
Yarısını hemen, üst tarafını sahneye çıktığın gece vereceğim.
Kabul.
Kontratı hazırlayayım öyleyse.
Çok geciktin ama merak ettim.
Bundan sonra hep böyle geleceğim. Sakın merak etme.
Nedenmiş öyle?
Çalışıyorum. Çok iyi bir iş buldum.
Yo, yo yapamazsın.
Ha, anne, yalvarırım kendini üzme. Birinin çalışması şart. Sen iyi olunca bırakırım. Buyurun. Otuz bin liralık çek. Üst tarafını birkaç gün sonra getireceğim.
Fakat, fakat nasıl temin edebildim bu parayı?
Lütfen sormayın bunu. Bilmemeniz daha iyi. Yalnız sizden bir ricam var. Bize bir dostluk, bir abilik yapın. Bundan sonra yapılacak işleri siz tamamlayın lütfen. Ve anneme masrafların hastane tarafından ödeneceğini söyleyin. İnandırın onu ne olur.
Peki kızım, peki yavrum.
Teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim.
Alo, ben Selim. Oo, merhaba. Nasıl oldu da hatırladınız böyle Kenan Bey?
Sizinle görüşmem lazım. Hemen gelebilir misiniz?
Hayrola, yeni bir şeyler mi var yoksa? Enfes ha! Hem de çok genç, öyle mi? Yok canım. Hemen geliyorum öyleyse, hemen şimdi.
Hayır, hayır, olmuyor. Fazla ağır, ruhsuz. Daha enteresan, daha hareketli bir şey bulmalı. Madam Kaçelin, gelin benimle. Elimde on beş yaşında bir kız var. Onun bütün güzelliğini, tazeliğini gözler önüne sermeliyiz. Büyülemeliyiz herkesi. Bir çiçek gibi, bir gonca gibi açılmalı. Renk renk, ışık ışık. Sen de bütün ruhunu vermelisin hareketlerine. Anlaşıldı mı? Sadece bir robot gibi dans etmek, soyunmak hiçbir şey ifade etmez.
İyi dans etmem için yabancıların salona girmesine mani olun lütfen.
Yabancı mı?